Efendim herkese yeniden merhaba. Orta Doğu'daki gelişmeler açısından gerçekten dikkat çekici bir gün. Ve bunu çok iyi yorumlamamız gerekiyor. Göstergeler itibariyle çok iyi yorumlamamız gerekiyor. Neredeyiz, ne yapıyoruzu anlamak açısından da çok iyi yorumlamak gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hükümet politikasında hızlı bir değişim çerçevesinde Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerini güçlendirme e, kararlılığı sonrası çok fazla Ankara'da gözükmeyen Katar Emiri Şeyh e, Tamim bin Hamad El Sani'nin bugün ilginç bir konuğu vardı. O konuk Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'ti. Esasında Türkiye ile Katar arasında iki bin on yedi yılı itibariyle özellikle dönemin Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın öncülüğünde Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirliği Körfez İttifakı'na Mısır'ın da katılması ve Amerika'nın da desteğiyle müthiş bir kuşatmayla karşılaşan Katar, açık söylemek gerekirse Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tam zamanlı ve doğru bir kararıyla ve İran'ın da katkısıyla tabii bu kuşatmadan kurtulmayı başardı. Ben her zaman Türkiye-Katar e, stratejik işbirliğini Orta Doğu'da Türkiye'nin takip edebileceği en doğru stratejik işbirliği olarak değerlendirdim. Çünkü daha önce de ifade ettim, El Sani ailesinin Osmanlı İmparatorluğu İngiltere tarafından Orta Doğu'da paramparça edilirken ve Lawrence of Arabia diye adlandırılan Casus Lawrence, Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin bugünkü yöneticilerinin dedeleriyle bu işleri yürütürken Sani ailesinin Osmanlı'ya sonuna kadar e, sadık kaldığını, ancak ve ancak bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi sonrasında kendisi için doğru görebildiği bir rotaya yöneldiğini ifade etmiştim. O yüzden e, Arap devletleri arasında tabii ki Katar ve e, sahip olduğu zenginlikle de Türkiye için önemli bir unsur ve dost. Katar vasıtasıyla e, biz Filistin'de çok etkili olduk.
Biliyorsunuz Filistin ve özellikle Gazze'nin ibade ve iaşesi, yani oranın bütçesi Katar'dan gidiyor. Libya'da beraberdik. Yani Katar'la bir e, kadim dostluğumuz var. Ta Osmanlı'dan bugünlere kadar gelen. Fakat tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan el, özellikle El Ula diye adlandırılan bir kentte Suudi Arabistan'ın Katar'ın yeniden Körfez bölgesine dönmesinden sonra eli rahatlamış bir şekilde e, esasında benim çok büyük çekincelerle gördüğüm ve karşıladığım bir politika doğrultusunda Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan'la özel anlaşmalar yaptı. Geçmişi unutalım anlaşmaları. Ve e, ifade edilene göre e, kamu maliyemize e, özellikle bizim devlet tahvillerimiz üzerinden e, bu iki ülkenin, yani Suudi Arabistan ve e, Katar'ın ortalama otuz beş kırk milyar dolarlık bir para girdisi bekleniyor Eylül ayı itibariyle. Bu gelişmeler sürerken Katar Emiri Sani'nin eskisi kadar Ankara'ya çok gelmediğini, e, bunun da bir şekilde iyi bakılması gereken bir durum olduğunu daha önceki videolarımda ifade etmiştim. Arada bir huzursuzluk mu var? Acaba savunma sanayi ilişkilerinden kaynaklanan bir e, rahatsızlık mı var Katar'la Türkiye arasında? Bunları bize tabii bugün değil zaman gösterecek. Ama gördüğüm kadarıyla e, Kyriakos Mitsotakis Katar'a ayak basan <laughs> ilk başbakan, Yunan Başbakanı olma becerisini gösterdi. Ve e, esasında çok da samimi karşılandığı ifade ediliyor e, Doha'da. Ve en önemli konu da e, ikili işbirliği anlaşmalarının hızla hayata geçirilmesi yönünde varılmış bir mutabakat. Enerji alanında özellikle e, çok derin bir ilişki e, yakalandığı ve e, Yunanistan'ın iki tane, biri Dede Ağaç'ta, biri de Ravitnassa Nussa bölgesinde e, iki tane biliyorsunuz e, L N G, yani sıvılaştırılmış doğal gaz e, aktarım istasyonu var. Bu e, sıvılaş, sıvılaştırılmış doğal gaz aktarım istasyonları üzerinden Katar'ın doğal gazının Avrupa Birliği'ne e, aktarılması yönünde de anlaşma sağlandığı ifade ediliyor. Yani Katar e, Bir kriz halinde olan şu anda Avrupa Birliği'nin e, boru hatlarına e, Yunanistan'ın iki e, doğalgaz e, aktarım istasyonu üzerinden e, gaz pompalamayı e, Mitsotakis Elsani görüşmesinde e, onaylamış gözüküyor. Ayrıca e, yirmi Ağustos itibariyle biliyorsunuz, belki de bilmiyorsunuz, ben söyleyeyim. Yunanistan Avrupa Birliği'nin bütçe takip e, programından çıktı. Artık yeniden kendi bütçesi ve yatırım programlarında egemenliğini geri aldı. Yaklaşık altı yedi yıldır e, Avrupa Birliği tarafından yönetiliyordu. E, tabii bunun hemen akabinde e, iki gün sonra Katar'a gitmiş olması çok ilginç. Çünkü e, Yunanistan ve Katar aynı zamanda turizm, ortak yatırımları, e, Yunanistan'ın eskimiş olan altyapı yatırımlarına e, birlikte çalışma ve Ar-Ge bilim çalışmaları konusunda ortak bütçe yapma konularını e, anlaşmış durumdalar. Bu tabii Yunanistan için iyi bir başarı öyküsü. E, çünkü bugüne kadar hiç yaklaşamadığı, hatta Libya konusunda da biliyorsunuz Türkiye, Katar, e, Trablus hükümetini desteklerken Yunanistan Bingazi'yi destekliyordu. E, tamamen karşı zıt bölgelerde olduğu e, bir ülkeyle enerji, turizm, altyapı, bilim gibi konularda e, ciddi e, anlaşmalar yapmış gözüküyor. E, bunun e, bizim Katar'la ilişkilerimize veya Yunanistan'ın Körfez ülkeleriyle olan e, ilişkilerine neler getirebileceğini zaman içinde göreceğiz. Ama ben hep şunu söyledim. Türkiye'ye karşı Doğu Akdeniz zeminli yapılandırılmış bu ittifaklar, en son e, videomda da söyledim, bu ittifaklar asla taktik, hani Türkiye'yi şimdilik bir böyle şey yapalım falan ittifakı değil. Bunlar stratejik ittifaklar ve biz ne yaparsak yapalım artık rotasına girmiş, yoluna devam ediyor. Niye? Çünkü bakın Mısır, Mısır'ın kuzeyinde Akdeniz kıyısında Muhammed Necip diye bir askeri üssü var. Peki o askeri üste şu anda ne yapılıyor? Şu anda bir askeri tatbikat yapılıyor. Askeri tatbikatın adı da Herkül iki. Herkül yani Yunan mitolojisinden geliyor. Peki bu tatbikatı hangi ülkelerin kara ve hava kuvvetleri ve deniz kuvvetleri katılıyor? Mısır tabii ki ev sahibi, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi. Bu beş ülke şu anda Mısır topraklarındaki bir üste ve e, Mısır hava sahasıyla deniz üslerinde çok ciddi bir ortak tatbikat yapıyor. Mısır tarafından yapılan açıklamada e, zaten e, savunma işbirliği alanında e, ilişkileri son derece derinlik kazanmış olan bu beş devletin, yani Yunanistan, Kıbrıs Rum yönetimi, Suudi Arabistan, e, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır'ın artık ordularını bir acil müdahale anında ortak aksiyonunun hızlanması ve güçlenmesi yönünde bir tatbikat yapıldı ve bu beş devletin ordusunun bir entegrasyon sürecinde olduğu ifade ediliyor. Peki ben sadece basit bir soru soracağım. Beş tane devlet, bunlardan bir tanesini buçuk görelim, Rum yönetimi. Ama Yunanistan bir NATO ülkesi sonuçta. Ee, diğerleri de e, Arap dünyasının en iddialı ordularına sahip devletleri. Bunlar sizce Akdeniz'deki bu tatbikatta kime karşı bir tatbikat yapıyor olabilir? İtalya'ya, İspanya, Fransa. Ya bu beş devlet bir araya gelmiş kime karşı? Rusya. Rusya'ya karşı. E gözlemci Amerika Birleşik Devletleri olduğuna göre Amerika'ya karşı da değil. Bu beş devletin ortak tatbikat yapmaktaki derdi ne? Türkiye. Ve bu askeri ittifak asla çözülmüyor. Ne yaparsanız yapın. İsterseniz haftada bir gün ziyaret edin. Asla çözülmüyor ve çözülmemekte de devam edecek. Dün yapmış olduğum e, video analizde İsrail'in e, Kıbrıs Rum yönetimine e, çok gelişmiş ve Türk hava Türkiye açısından da ya, yakın bir gelecekte e, tehdit oluşturabilecek demir kubbe e, unsurlarını satacağını ifade ettim. E, yalanlanmadı haber. E, hem Yunan ve Rum basınında yer aldı, hem İsrail basınında yer aldı. E, İsrail Savunma Bakanlığı yorumsuz karşılamakla yetindi ama benim e, sonradan bazı yayın organlarında gördüğüm kadarıyla daha hafif bir e, demir kubbeden söz ediliyor. Bu demir kubbenin esas olarak roketlere değil de Türk e, SİHA'larına karşı son derece etkili olabilecek bir yeni hava savunma sistemi yapılanması gerçekleştireceği. E, İsrail'in demir kubbesinden bir tık daha hafif bir yapı olacağı bildirildi. Normaldir. Birebir olması şart değil. Çünkü biz herhalde durup dururken Rum'a e, roket atacak değiliz ama e, Rum'un e, ve Yunan'ın Kıbrıs'ta Türk e, Bayraktar veya Anka e, İHA ve SİHA'larını e, kontrol edecek, takip edecek, kilitlenecek bir sisteme sahip olması İsrail üzerinden dikkat çekici. İfade ediliyor ki e, bunun karşılığında Amerika Birleşik Devletleri e, Kıbrıs Rum yönetiminden elindeki e, Rus yapımı Tor M bir ve Buk M bir hava savunma sistemlerini Ukrayna'ya vermesini istemiş. E, bunları siz onlara verin, Ukrayna'ya verin. Biz de İsrail'in bu malını size verelime gelmiş iş. Anladığım kadarıyla şanslı milletler nedense ceplerinden para da çıkmayacak gibi gözüküyor. Durum budur. Tamamen yorumsuz aktardım her şeyi sizlere. Fark ettiğiniz gibi. Ama e, Orta Doğu'da e, bir kapı ya dönü, döndüğünüz zaman bir başka kapıyı da sağlam tutmanız gerektiği inancıyla konuşuyorum. Hoşça kalın.